Fiyatı kesinleştiren dişine bak. Olmazsa bırak kalsın bana.
Arkadaşlar üç tane dana var. Karatay Hayvancılık'tan. Yaşar'la birlikte geldik.
Evet. Sana bakmaya geldim.
Evet, dana bakmaya geldik. Sevinç köyündeyiz. Eskişehir Sevinç.
Çekil abi. Mal gel abi şöyle. Haydi. Yaşar Yaşar.
Evet. Sen sen onun dediğin fiyatlara in bakalım bir ya.
De bakalım küçük eşekçi.
Ben öyle diyorum.
Junior Eşekçi.
Hangi dediğim fiyatlar?
Adam dediği tarlara. Bize ekmek bırak ya, bir alışveriş yaparız ya.
Yapam kardeşim, sıkıntı yok. Mala bak maşallah maşallah.
Ona düzgün öyle kötü hayvan değil canım.
Mal gibi abi.
Evet.
Mal gösteriyor kendini de. Fiyat.
Videodakinden güzel değil mi mal?
Güzel canım. Fiyatta da anlaşabilirsek.
Bu iş olur.
İnşallah. Bir alışveriş yapmış oluruz.
Tabii.
Dostumuz her zaman baki.
Bugün pazarda gördüm. İyice analizini yap. Fiyatını söyle.
Pazarda simental çok ya. Orada hayvan yok.
Erkan abi sen niye semaveri çıkarsan şurada hemen bir. He tamam.
Bunlar iyi bir şey de. Bakalım dişlerine.
Ne diyeyim abi, fiyatı söyle.
Sen de ya.
Söyle abi, ne diyeyim?
Ben o gün kaç dedim size? doksan verdim.
Abi sen şimdi burada yüz desen de olmaz.
Heh.
Yanlış anlama beni.
yüz bir de veririz biz de ya.
Yok abi ya yok. Yapma.
yüz lira geçeriz.
Yapma abi yapma. Kurban olayım. Malın değerini ver. Bak ben şimdi sana değerinin altına vereceğim.
Vallahi değerini veriyorum bak. Vallahi değerini veriyoruz bak.
Bak değerinin altında vereceğim. Sana malın değerini ver diyorum ya, değerinin de altında vereceğim bu malı.
Değerini veriyoruz hocam ya.
Mala bak.
Ben hayvanı kötülemiyorum. Sen desem mesela ayağı sakat, gözü kör desem sen böyle yapma ha.
Ya öyle bir şey varsa kalsın.
Allah'a şükür.
Şimdi sen bu malı alıp satacak yoksa bakacak mı?
Ne abi? Satacağız abi nasıl olursa ya.
Erkan abi üstüne.
Kurbanlık.
Şey önce şey çıkar.
Bu normal görürsen buzağımız var, bunlar kurbanlık yani.
Ha bak satılmazsa da kurbana ayırırım. Benim için sıkıntı yok.
Kurbanlık zaten he.
Bunlar kurbanlık.
Benim dam var zaten. Ha ben bu oradan giderken bir lira iki lira kar bulurum, ben yine veririm. Yalan yok.
Yaşar güzel bir şey söyle. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şey söyle, aklındaki rakamı söyle. Güzel.
Ben dedim ya.
Güzel.
Sen de bakalım. yüz olmaz dedi.
Söyle Yaşar.
yüz bir dedim ben de. bir lira geçtim ya.
Yapma Yaşar'ım yapma.
Vallahi malın hakkını verdim bak.
Yapma Yaşar'ım. Ben ve verecek olsam dün gece burada veririm.
Ben vallahi yüz lira param bak. yüz lira param var vallahi. Cebimde de bin lira para var. Küspe param küspe yedirmiyorum. Yem yedirmez.
Yaşar öyle dersen bizim işimiz olmaz abi.
Kaç olacak sen söyle ya.
Veremem, çıkamam. Dün akşam burada adamlar gecenin on ikisinde geldiler, beni yataktan çıkarttırdılar.
Sen. Ya doğru gelmiş.
Ağzımızdan bir laf çıkmış. Adamlar burada yüz beşe alıyordu, vermedik adama kardeşim. Seni tercih ediyoruz, değerini bil yani.
Tamam sen de iyi bir şey o zaman ya. Ben ekmek bırak ya.
Ne kardeşim al iki lira almayayım daha senden, yüz sekiz lira mal sana.
Şey.
Deyiver.
yüz üç lira mı?
Ya abi yürü.
La arkadaş zaten bin lira bak nakli yakacağım ben buna.
Yapmayın abi.
E bir de çarşamba günü pazara geçeceğim nasıl olursa.
Yapmayın abi ya.
üç beş biz arayacağız.
Getir abi getir.
Ha satılmazsa açacağız amına.
Getir, zararım varsa cepten vereceğim. Getir, sıkıntı yok.
Ya öyle ben malımı aldım mı, zinciri vurdum mu o mal bana ait. Ben onu bilirim.
Kardeşim tut. Alırsan iki bir etmem. Bu mal sana yüz yedi lira. Dersen hayırlı olsun.
Ben bin lira iki bin lira size değişmem arkadaş da çıkmaz bu paralara.
Tamam abi. Tamam çayımızı içelim. Eğer olmadı.
Çayımızı içelim, sıkıntı yok. Sen bunları yüzçe bana vereceksin. Hesabını atıvereceğim paraya.
Abi veremem. Vereceğim. Ha, şey vereceğim diyor.
Gelirse.
Verecek olsam dün akşam verirdim ben. İnan verirdim. Benim gözümde.
La bir dostumuz olur.
Ya şimdi ben bir iki liraya bir iki liraya arkadaş seçerim.
Dostumuz baktı zaten.
bir iki liraya Yaşar'a vermem, sana veririm.
Hmm.
Ama ben kalkıp adam yüz üç lira diyor. Ben dün yüz beş demiş adam yüz beşe vermemişim.
Tamam da.
Ona veririm abi.
O adam satmayacak.
Para her zaman yabancıdır.
Bakacak. O adam bakacak. Biz bundan iki bir dilim ekmek yiyeceğiz ya.
Hani diyorlar ya onun parası bunun parası. Para benim için yabancı. Babam da olsa, abim de olsa, kardeşim de, amcamın oğlu da olsa para yabancıdır benim için.
Tabii bu bir iş sonuçta.
Aynen öyle.
Biz bir dilim ekmek yiyeceğiz bunlardan ya. Adam baksa yüz on alsa yine göz görmez bunu. Açacak kurbana bakacak.
Arkadaşlar fiyatlar hakkında
Yaşar, bu işi sen mi daha iyi biliyorsun ben mi?
fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Ben eşek cambazıyım.
Valla.
He.
Sen bir eşek
Ben küçük
Eşekçi Yaşar.
Adam video çekiyor, uzatma. yüz yedi lira mal sana abi.
Yok arkadaş çıkmaz.
Uzatma.
Vallahi uzatmıyorum bak. Ben size olsa vallahi iki üç lira kalmam, değişmem ben size ya. Buraya kadar gelmişim bak, pazardan çıktık geldik.
Tamam abi. Çıkmıyorsa bir şey diyemem. Çıkmıyorsa bir şey söylemem. Enver deyiver.
Ne?
Aga bir lira iki lira kaldı ya.
Kaç?
Ne yapacağız?
Son mu? Başka bir şey demek yok mu?
Yaşar. Bak benim işim var, ben buraya gelmişim.
Tamam abi sıkıntı yok.
Ben bir şey deyip gideceğim, tamam mı?
Heh.
Sen kaç dedin?
yüz üç.
Sen kaç dedin?
yüz yedi milyar son Mem abi, son son.
Hadi.
Sen son mu diyorsun?
yüz yedi milyar.
Sen son diyorsun, ben bir şey diyemem. Yaşar bak ben bir şey deyip gideceğim, tamam mı?
Az benden yana olma ya bu sefer.
Yok. Ben bunu da tanımıyorum, bunu da tanımıyorum. Ben gideceğim.
Sen tanımamın ya.
Yok.
Kaç abi?
Altı. Hayırlaş. Hayırlaş, hayırlaş.
Verirsen vallahi vermezsen vermem.
Ee, hadi.
Yaşar, Yaşar hayırlaş, hayırlaş.
Yok yok. Vermezsen vermem abi.
Evvel gün geldi hayvan ya.
Başkasına vermemişsin de bize ver yüz beş.
Abi veremem. Verecek olsam dün akşam verirdim.
Tamam yüz beşe ver.
Verecek olsam dün akşam
Yok
Zaten binlerim.
verirdim.
tamam yüz beşe ver.
Verirdim abi. Yabancı değil bu çocuk. Vallahi üç haftadır tanışıyoruz biz bununla.
Değil ya.
İlk ticaretimiz olsun.
Tamam başkasına vermemişsin bize ver yüz beşe de.
Ticaretimiz olsun canım.
Abi. Size dedim. Daha da pazarlık etmeyin. Pazarlık etmeyin.
Vallahi dişlerine bakacağız.
Pazarlıktan değil ver. Hayır hadi.
Emrem dedim yüz beş. Millete vermedim ben vereceğim.
Yo abi. Dişlerine yine bak. Çekem yine bak.
Tamam sıkıntı yok. Ha sıkıntı yok.
Millete vermedim bize ver değil.
Ha.
Adam olarak ben verecek olsam dün gece verirdim abi.
Tamam o adam gelmiş gitmiş tamam mı?
Ben niye bu sabah da gelip bu mala saat yedide yem vereyim?
Ha. Tamam.
Onu da söyle. Niye uğraşayım?
Abi biz buraya kaç kere geldik?
Ya bunda biz
Buranın
Verdiğim hesap
ha.
yolunu biliyoruz ya.
Bu sefer de biz ekmek yeriz. Bu sefer ben, ben hayvan denk gelirim.
Tabii canım sen elini yabancısına ne vereceksin?
Sen ekmek yersin. Birimize lazım bu saatten sonra. Vur yüz beşe.
Yaşar aramızda bir şey yok hadi beş yüz senden beş yüz benden.
Yo beş meşten bak arkadaş.
Vermem beş yüz lira için mal vermem ben.
Ya ne vermeyeceksin?
Beni beş yüz... Hayırlı olsun.
Var mı?
Yaşar.
yüz beş sala şuna yüz beş. yüz beş salla.
Kaç kaç diyorsun?
Sallamam abi.
Abi bak sen nereden geldin? Gözünü seveyim ya.
beş yüz daha çeviriyorum buna. beş yüz daha çeviriyorum.
Sen nereden geldin ya?
Kaç oluyor?
yüz beş bin beş yüz lira abi. Alırsa alır. Almazsa canı sağ olsun.
iki yüz elli lira vereceğim.
Hayırlı olsun. Aa tut. Vallahi vermem.
İki, hadi iki yüz elli o zaman orada.
Abi bak sen yaptın mı beş yüz, ben iki yüz elli kıracağım o zaman.
Vermem abi. Yo vallahi vermem. Vermem abi.
Tamam gel buraya gel.
Vallahi vermem.
Hayır bak ben bir şey dedim, sen yüz
Gel iki yüz elli lira için bozmayın gel.
Yo iki yüz elli lira için değil.
altı dedin, ben yüz dört dedim, yüz beş hayırlı olsun.
Abi yo arası marası yok.
beş yüz diyor.
Ben dün adama yüz beşe vermemişim.
Ben iki yüz elli vereyim dedim ya.
Abi ekmek arayacağız zaten. Biz bu ara bir dilim ekmek yemeye geldik.
Abi malı alacak mısın? Yaşar abi.
Alacağım abi.
Abi malı alacaksan tut.
Sen de be şey yapmayacaksın.
Dün adama yüz beşe vermemişim. iki yüz elli lira için ben mal vermem.
E ne olacak ya?
beş yüz lira abi. Salla.
Evet.
Haydi gel çayını iç.
Afiyet olsun.
beş yüz lira için mal bırakma. Ben bir iki bin lira için mal.
beş lira bırakma. Sen de iki yüz elli lira bırakma ya. Biz iki yüz elli lira az kazanmalısın ya.
Gel la gel hadi gel otur.
Yaşar bir, Yaşar bir baksın mallarına.
Öyle deme ver abiye bak ya.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Maşallah maşallah maşallah.
Tutarız tekrar. Arkadaşlar üç tane dana yüz beş bin beş yüz T L.
Hadi yavrum. Bunu görmüyor abi.
Haydi bismillah.
Hadi. Hadi lan.
Zaten Peki.
Dur kurban.
Yardım et Yaşar. Hayvan sarmayı bilmiyorlar ya. Kendim bilmiyorum la ben bunu.
Onu da ver.
O tam bu simental.
Çok güzel abi, çok kırıklı bir hayvan.
Maşallah.
Çok kırıklı, naif bir hayvan.
Bunun ayakları at, bu zaten küçük ya. Hiç şey olmuyor. Şuradan bindir. Tahtaya denk gelmiyor.
Sen çekme.
Yo yo diğerini de at. Götünden.
Hayırlı uğurlu olsun alana satana inşallah. Paranın bereketini görün.
Yaşar neyle uğraşıyorsun Yaşar?
Böyle uzun gelir buna ya.
Lan ben de aynı bağladım işte, en küçüğüne bağla.
Ha buradan çıkıyor la.
Bunlarla da bağlayacaksın.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gel.
Videolarda görüşürüz.
Gel gel. Gel.
Şurada bir gitmeden
Sönmüş ama.
semaverden çayımızı içelim.
Demliğin içerisine açık mı?
Açık olsun.